Davut'um ben.
Davut, ne zaman girdin bu kadına?
Çok önce girmiştim.
Niç, niçin girdin?
Aşık olmuştum.
Ne, ne engel oldun bu kadına? Neler yaptın?
Kocasını yaklaştırmadım.
Evet. Kaç yıldır böylesin?
On yıldır, on yıldır.
on yıldır böyle. Kocasını uzaklaştırıyorsun, soğutuyorsun. He? Öyle mi?
Evet öyleydi.
Tamam. Şimdi düzeldi mi?
Evet ben Müslümanlığı kalben kabul ediyorum. Ne olur çok eziyetteyim. Çıkartın beni.
Tamam. Ellerinden ayaklarından nereden çıkmak istiyorsun?
Elimden çıkacağım, izin ver. Niye durduruyorsun?
Tamam. İzin, izin veriyorum. Hadi selamun aleyküm de çık hadi.
Aleykümselam.
Hadi Kabe'ye git, Müslüman cinlere katıl. Bismillah. Selamun aleyküm de.
<laughs> Murat.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve veda'na anke vizreke ellezî enqade zahrak ve refa'nâ leke zikrek. Fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Çık ellerinden ayaklarını boşalt hadi. İsmin ne senin? İyi misiniz? Kimsin sen? Kelime-i şehadet getir.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Hadi çık hadi. Ellerinden, ayaklarından, ağız burnundan çık hadi.
Kalben hakkını helal etsin, etmiyor.
Kim etmiyor?
Pınar
Pınar. Tamam sen git, sen git sözünde dur, çık. Tamam mı? Ben ben helal ettireceğim inşallah arkanda. Eğer gerçekten Müslüman olduysan. Senin çocuğun var mıydı bunda?
vardı.
Tamam, o Müslüman oldu, çıktı.
Kızımız orada.
Ha, nerede?
Kabe'de beni bekliyor.
Sen de git Kabe'ye kızın yanına. Tamam. Bu yaptığın zulüm, tamam. O da hakkını helal edecek.
Ben Yahudilikten döndüm.
Sen Yahudiydin değil mi? İsmin neydi?
Döndüm, Davut'tum ben.
Davut, he? Müslüman oldu.
Müslümanlığı kabul ediyorum. Kalben kabul ediyorum. Lütfen izin versin. Çıkmak istiyorum lütfen.
Tamam. Tamam. İzin ver abla gitsin.
İzin veriyorum.
Hadi izin ver gitsin.
İzin veriyorum.
Hadi izin ver gitsin. Hadi selamünaleyküm. Hakkını helal et eğer gerçekten sözünde durursa.
İzin veriyorum. Hakkımı helal ediyorum. Gerçekten vücudumu terk edeceksen hakkımı helal ediyorum.
Değilse Allah lanet etsin ona.
Allah seni yaksın, ateş etsin seni.
Eğer yalan söylüyorsa.
Yalan söylüyorsan.
Tamam. Selamünaleyküm. Ellerinden çık hadi. Sağ elinden çıksın.
Selamünaleyküm.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve veda'na anke vizreke ellezî enqade zahrak ve refa'nâ leke zikrek. Fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra. Fe izâ feragte fensab ilâ rabbike fergab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illâ huvel hayyul kayyum la te'huzuhu.